Doğum günün kutlu olsun.
E yani babam ne aldı bize?
Where the buffalo roam. Day.
Selam selam selam. Ne yapıyorsunuz? Ay biraz karanlık oldu. Şöyle bir değişiklikler. Işıkla biraz oynayayım. Evet. Heh. Ee, ne yapıyorsunuz? Ben e, kahvemi yaptım. E, mumumu da yaktım. Geldim masanın başına, aldığım kitapları göstereceğim. Ee, eğer yani şu an elektrikler gitti. Elektrikler gelirse muhtemelen bunu bir işte video çekmiştim. Onun peşine eklerim. <laughs> Ee, videoyu paylaşırım diye düşünüyorum. Bakalım eğer ekleyebilirsem. Yani daha doğrusu elektrik gelirse. Ee, şimdi ben TÜYAP'la ilgili biraz konuşacağım. Birazcık daha ee, o kadar TÜYAP'la ilgili. <laughs> Şimdi TÜYAP'a ben gittim bu sene. Ee, ama ne oldu? Ben TÜYAP'ın daha geç kapanacağını düşünerek e, bir arkadaşımla birlikte gittik. İkimiz de böyle saatin daha geç e, ol, yani daha geç kapanacağını düşünerek e, gittik. Ama bir anda bir baktık insanlar toparlanıyor. Yani e, biz bir akıl tutulması yaşamışız <laughs> bence. Yani hep de gittiğimiz yani aslında ben geç hani diğer senelere de bir baktım yani acaba bu, bu yıl mı farklı diye. Yo. Yani e, öyle yani geçen sene de işte hafta içi sekiz, hafta sonu yedi miydi? Öyle bir şey. Öyle hatırlıyorum. Yani öyle yazıyordu en azından. Ve biz böyle e, kaçta gittik oraya ya? Galiba altı buçuk olabilir. Yani aynen olabilir. Altı, altı buçuk gibi muhtemelen oradaydık. Bir de böyle şey diyorum. Ay bütün işte standları şöyle bir dolanalım. Sonra hani e, alacaklarımızı alırız. Hani bir gezelim içine, böyle bir heyecanlandım da ben. Hani zaten çok yol çok uzun ama yakın böyle yaklaştıkça heyecanım arttı yani, böyle değişik bir heyecan. Ben ortamını gerçekten çok seviyorum. Gitmeye çalışıyorum her sene. İşte bu sene bir baktık herkes böyle örtülerini çıkartmış kapanıyor. Şok olduk. Böyle hızlıca bir şeyler aldık. Hatta yani ben e, normalde hani internet fiyatından uygun değilse genelde almıyorum. Hani aynıysa alırım, daha <laughs> uygunsa. E, aynısı almak da biraz sıkıntı. Çünkü yine bir ton e, yolu geri taşımanız gerekiyor. E, işte metrobüs, tramvay filan. O yüzden e, bilmiyorum ama keyifli yani. Orada alışveriş yap- yapmak çok keyifli. Oradan e, bakmak, yeni kitapları görmek gerçekten keyifli oluyor. Hmm, neyse.
Ya işin sonunda, günün sonunda daha doğrusu ben böyle şey hani daha pahalı bir alışveriş yapmış oldum. Ha, diyeceksiniz ki çok mu kitap aldın? Hayır. Videoları izliyorum hani insanların kitap alışverişlerini, dehşet böyle hani bir sürü almışlar falan. Ben yani şeyde hem geç gitmem, gitmemden hem de çok böyle bence indirimli bir şey alamadığımdan da e, kaynaklanan bir durum oldu diye düşünüyorum. Çünkü böyle bayağı bir hani şey yayın evlerinde indirimli olanlar varmış ama ben onları çok da yakalayamadım gibi bir durum oldu. Tamam. Cümlenin sonu <laughs> anın gelmediği cümleler kuruyorum. Noktasız cümleler kurmaya başladım. Kitaplara geçeyim. Ay bir tek bir tek böyle modum şey gibi düşük gibi ama hava karanlık. Onun şeyi var. Ee, aslında modum şey yani iyiyim gayet okey. Ama e, bir hevessiz gibiyim şu an. <laughs> Niye böyle oldu? Evet, birazcık kendimize geliyoruz. Hemen kitaplarımıza. Bence elektriklerin olmayışı benim moralimi bozdu. Bir Aşkın Tarihi Mehmet Rauf'un. Ee, Macit ve kimdi? Kadın adını unuttum. Macit ve Güzin'in Büyük Adada geçen, başlayan daha doğrusu hik- e, aşk hikayesi ve yani e, çok iyi. Büyükada, mekanın Büyükada olması beni çok mutlu etti. Aslında bu aralar bir Büyükada'ya gitme planım var. Böyle o gün muhtemelen e, bu kitaba başlayabilirim. Güzel olur yani e, diye düşünüyorum. Öyle bu kitapla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sonra diğer kitabım e, Malma İstasyonu. Bu kitabı uzun zamandır almak istiyordum. E, ama bir arkadaşım da vardı. Ondan alıp hani okurum e, diyordum. Ama ne oldu? <laughs> O, o arkadaşım bir türlü bu kitabı okuyamadı. Yani bu kitaba geçemedi. Başka kitapları okuyordu. E, araya başka kitaplar girdi yani. Ondan sonra dedim artık ben bunu alayım. E, okuyayım, kitaplığımda da olsun. Bu yazardan da başka bir e, kitap okumadım. Şey dermişim, bu kitabı da trende okumayı. <laughs> Trende okumayı planlıyorum. Yok yok, tamam. Yani aslında belki yakın zamanda bir tren tren yolculuğuna da çıkarım. <laughs> Tren yolculuğu. Sakin. Yani e, gidersem yine yakın bir yere giderim de. <laughs> Ne anlatıyorum acaba şu an? Belki bir tren istasyonunda okurum kitabı. Olabilir. Ama o kadar bekletir miyim emin değilim.
Şöyle bir e, manga. E, Yumi ve Kurumi. E, bu bir tek kitap. E, muhtemelen devamı olmayacak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Evet, öyle diye e, biliyorum. Yani en azından öyle biliyorum. Neyse, e, çok fazla manga şeyim yok. E, nasıl desem? E, kültürüm mü? <laughs> Yani çok böyle manga okuma. Bir işte bir manga serisini e, yine arkadaşımdan almıştım. E, onu okumaya çalışıyorum. Böyle çok hani ya çizim olarak grafik roman daha çok seviyorum. Hani manga o kadar seviyor muyum bilmiyorum. Ama üç tane daha manga aldım bu arada yani. Ee, sevmeye çalışıyorum diyelim. Bunun ilk bölümünü okudum. Çok tatlı. yirmi sekiz yaşında bir kızımız var. Yolda bir bez bebek buluyor ve onu alıp tamir ediyor, dikiyor, işte temizliyor. Ona elbiseler e, alıyor falan. Onun ikisinin arkadaşlığını aslında okuyacağız gibi. Bakalım, şu an ilk bölümünü okudum ve çok tatlı, çok e, güzel geldi. E, sonra Küçük Kadınlar. Bu kitap, bu kitap muhtemelen benim bu yıl en sevdiğim kitap olacak diye düşünüyorum. Bir e, ara verdim. Şimdi hemen devam ediyorum. Ya Küçük Kadınlar e, o kadar güzel başladı ki, o kadar böyle ortam sıcacık, o böyle yanan e, ateş, alev, <laughs> neydi adı? E, şömine, etrafında toplanan kadınlar, ondan sonra o kendi aralarındaki diyalogları, hepsinin ayrı bir işte karakter özelliklerinin verilmesi ve bir yandan şey yazıyor işte, hani bize de bırakmışlar bir kitapla konuşan, e, e, okurla konuşan bir kitap e, e, olması bu kitabın. Ondan sonra e, çok beğendim. Gerçekten çok beğendim kitabı. Ve Aralık ayında geçiyor. Böyle yeni, yeni yıla doğru bir kitap bu. E, bakalım yani şu an için ilk otuz sayfayı okudum ve vuruldum yani kitaba. E, klasik bir kitap yani. Tabii ki de hani güzel e, olacaktı. E, kötü çıkıcı, çıkmasını ve sıkıcı hani e, olmasını bekleyerek başlamamıştım zaten ama e, bu kadar güzel olacağını da düşünemedim yani. Hmm, öyle söyleyeyim. E, muhtemelen bu ara e, yani bir arkadaşıma hediye alacak olsam e, ilk aklıma gelecek kitaplardan biri Küçük Kadınlar e, olacaktır diye düşünüyorum. Öyle, eğer okumadıysanız, kitaplarınızı bekletiyorsanız böyle gerçekten e, gönül rahatlığıyla <laughs> tavsiye edebilirim. Bu arada ben böyle çok az klasik okumuş biriyim. Hani e, o yüzden hani Küçük Kadınları da e, övme diyorsanız haklısınız <laughs> yani. Ama ben işte sonradan okuduğum için, yani yeni okuduğum için yapacak bir şey yok. Ben yani e, şey şey filan da böyle Jane Austen filan da yani daha yeni yeni okuyorum. Öyle.
Okuyorum işte ama. Geleceğim, yetişeceğim size, tamam mı? <laughs> Ama eğer okumadıysanız çok çok tavsiye ederim bu kitabı. Ee, gelelim e, mangalara. Şöyle hepsini birlikte mi göstersem? İlk olarak Şifacı Günceleri. E, alacağım pek düşünmüyordum ama son böyle hani e, bu yayın evinde bir indirim vardı. O ara bu kitabı aldım. Sonrasında Küçük Bir Aşk Hikayesi e, bir ve iki. Bu da böyle tam hani yine Ocak Şubat gibi okuyacağım e, bir manga serisi olur diye düşünüyorum. Sonrasında bunları da şöyle kenara alayım hızlıca. E, tut, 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 hemen Arıların Uğultusu, çok kalın bir kitap. Bu kitabı da e, Ada diye bir kız var. YouTube videoları çekiyor. Instagram'ı e, şu an hatırlamıyorum Instagram'ın adını. Onun Instagram'ında gördüm. Yani YouTube'da keşfettikten sonra Instagram'ına baktım. Instagram'da uzun süredir varmış anladığım kadarıyla ama YouTube videoları yeni. Ee, en azından öyle hatırlıyorum. Ee, bu kitapla ilgili bir şey yazmıştı. Böyle bir e, yorum yazmıştı. Ondan sonra e, merak ettim kitabı. Biraz böyle destansı, biraz e, Meksika edebiyatı mıydı bakalım hemen. Evet. Meksikalı yazarın e, masalsı ve şiirsel bir eser. Meksika'nın zengin motifleriyle süslü masalsı ve şiirsel bir eser. Yani bu tarz kitapları seviyorum, beğeniyorum. O yüzden e, bu kitabı da okumak istedim. Farklı geldi. Bu aralar böyle bir kitap okumamıştım, okumuyordum. Yoktu elimde de. E, o yüzden aldım. Aa, tamam, şimdi bu kitaba geçelim. E, Ahmet Rasim Şehir Mektupları. Bu kitabı ben daha doğrusu bu yazarı e, İlber Ortaylı'dan duymuştum. E, Ahmet Rasim'in işte mektuplarını övüyordu. Ve sonra bu kitap e, karşıma çıkınca da e, eklemek istedim. Şiirsel, ay şiirsel diyorum. E, esprili bir dili, fıkra deneme türlerinden oluşan bu, bu mektuplar Ahmet Rasim'in canlı ve eğlendirici üslubuyla anlatılmıştır. Eserde komik anlar, komik anılar, esprili bir dil, mizahi bir ifade, fıkralar ve olaylar da olaylara da yer verilmiştir. Toplumun ince ayrıntılarını fark eden, kent yaşamını gerçekçi bir dille aktarılması, aktarmasını bilen Ahmet Rasim gerçekçi gözlem gücüyle çok sayıda eser ortaya koymuştur. Mükemmel okudum değil mi? <laughs> Çok yönlü, derinliği, e, derinliği elden bırakmayan, yüzeyselliğe düşmeyen iyi bir gözlemcidir yazar. İstanbul Türkçesini en güzel kullanan yazarlardandır. Okurla sıcak temas kurabilen ironik ve canlı üslupta yazılmış şehir mektupları. Bu kitabı okura sunmaktan kıvanç duyarız. Dorleon Yayınları diyor.
Bakalım bu kitabı da e, yakın zamanda okurum ve merak ediyorum. Yani gerçekten çok merak ettiğim e, kitaplardan biri. Sonrasında e, Dinlenme ve Rahat, Rahatlama Yılım. Ya bu kitap da benim uzun zamandır aklımda olan bir kitaptı. Bir türlü böyle e, almıyordum. Bu yayın evinde üç kitaba indirim vardı. E, onu tamamlamaya çalışırken bir baktım işte bir tane kalmıştı zaten standta. E, o yüzden bu kitabı da aldım. Sonunda almış oldum diyeyim. Ve son olarak <laughs> hiç almayı beklemediğim, e, niye aldığımı da bilmediğim, yani e, daha doğrusu şimdi niye aldığımı bilmedim. Şimdi bazen ben genelde düşünürüm bu kitabı alsam mı, kenara koyacaksam almayayım falan oluyorum. E, ama bu kitabı böyle aldım yani bir anda alıverdim. <laughs> E, D N R'da ben bu kitabı bayağı bir karıştırmıştım. Bayağı bir pahalıydı. Ya muhtemelen indirime falan girdi bu kitap. Ben o yüzden aldım diye düşünüyorum. Ee, öyle yani. Çok böyle oyunlarla falan alakam da yok aslında ama e, hem yani bayağı da bir şeyi var kitabın yani hani ödülü var. Çok satan falan böyle hani güzel olacağını düşünüyorum kitabın. Bir de hani farklı bir kitap okuyayım diye aldım. Şu, yani bu fiyat asla bu, bu fiyatı almadım. Yani yüz yetmişe falan aldım muhtemelen bu kitabı ben. Aynen. yüz yetmişten fazla değildi diye hatırlıyorum. Ee, öyle. Bakalım. İnşallah severim bu kitabı da. Yani böyle kitaplığımdaki en şeyi farklı, en güzel de diyebilirim. En kitaplardan biri böyle şeyle. Ee, kardeşimin bir oyun şeyi var, kulaklığı, oyun, böyle rengarenk yanıp sönüyor. Tam o yani, onun gerçekten onun renkleri. Çok iyi yapmışlar. <laughs> Çok beğendim. Öyle bir kitap daha var aslında ama şu an buraya getirmemişim. Aynen. Ay bu arada Allah aşkına ya, bu arada. Şu nedir? Şu nedir ya? Gerçekten hak mıdır, reva mıdır? Neyse. Bir şey demiyorum. Ay bir de TÜYAP'la ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Ne bir ayraç, ne bir... Yani eskiden e, şey verirlerdi böyle. O yayın evinin bir broşürünü verirlerdi. Böyle dergi gibi küçük. E, işte ben de desen yayınlarının var galiba. Hala böyle e, bir karıştırıyorum yani şeylerini. E, Çok böyle hani öyle bir şey bile yok elimde yani hani. Neden böyle? Ee, saklama alanım doldu. Bu kitabı da içeride unutmuşum. Gittim getirdim. Ee, son olarak Patti Smith'in e, Hayalperestler kitabı. Ben e, ben de üç kitabı var. E, M Treni'ni ilk okumuştum. Sonra e, yazın okumuştum. Aynen. Sonraki yaz e, Çoluk Çocuğu okumuştum. Bu yazda e, Maymun Yılanı e, almıştım. Ama çok az başlayabildim onu. Okumadım. E, yani aslında Hayalperestleri bu yaz almayı düşünüyordum ama e, Maymun Yılanı almış oldum. E, ama okurum yani onu da muhtemelen önce Hayalperestleri okurum, sonra Maymun Yılanı okurum diye düşünüyorum. E, öyle. E, bu kitapta böyle ya kapağı falan o kadar hoş ki zaten ciltli bir ım, kitap ve çok böyle minik de bir kitap. E, öyle şöyle arka kapağından şu yazıyı okumak istiyorum. E, bu minik kitapta yer alan her şey gerçek, aynen olduğu gibi yazıldı. Onu yazmak ölü toprağın üzerimden çekip aldı. Umarım bir ölçüde okurun da içini nedensiz bir neşeyle doldurmayı başarır. Böyle. Yani bakalım. Umarım. <laughs> Bu son kitabım dediğim gibi. Bu kadar benim yaptığım alışveriş bu şekildeydi. O zaman görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.